Popular Science Türkiye stüdyolarında hazırlanan bilim programı Paradoks'a hoş geldiniz. İki buz devi Uranüs ve Neptün'de neden beklenenden daha az amonyak var? Gelin uzmanlar bu konuda neler söylüyor birlikte bakalım. Şimdi amonyak denildiğinde aklımıza gelen şey kötü kokması. Bu rahatsız edici renksiz gaz doğal yollarla oluşuyor ve kokusu da boğuluyor musunuz gibi hissettirebilir. Bir yandan da amonyak çok önemli bir gaz. Havada, suda ve toprakta bulunuyor. Büyük miktarları zararlı olsa da bitkilerin yetişebilmesi için gerekli. Amonyak vücudumuzdaki bakteriler tarafından proteinin sindirilmesi sürecinde bağırsaklarımızda üretiliyor. Karaciğerden bir atık olarak geçen bu madde böbreklerimize yönlendiriliyor ve idrar yoluyla vücudumuzdan da atılıyor. Yani aslında kötü kokmasının yanında evrende yaygın bir şekilde bulunan, birçok bilimsel çalışmanın da odağında bulunan bir gaz. iki bin on altı yılında dünyanın en alt atmosfer katmanında ilk defa amonyak keşfedilmişti. Hindistan ve Çin üzerindeki troposferde bulunan amonyak büyük olasılıkla hayvancılık ve gübre kullanımıyla ilişkili. Bu gaz bilim insanlarına iklim değişikliği modelleri oluşturmalarında yardımcı oluyor. Çünkü amonyak soğutucu etkiye sahip olabilecek bulutların üretiminde kullanılıyor. Astronomlar amonyağın Jüpiter ve Satürn'de var olduğunu çok uzun bir süredir biliyorlar. Hatta bu gezegenler Güneş sisteminin en büyük amonyak rezervlerine sahip olabilirler. NASA'nın Jüpiter etrafında yörüngede dolanan Juno uzay aracı gezegenin ekvator bölgesinin amonyak açısından çok zengin olduğunu ortaya koydu. Satürn'de üst atmosferindeki amonyak kristalleri sayesinde soluk sarı bir renge sahip. Astronomları asıl şaşırtan şey Güneş sisteminin diğer dev gezegenleri olan Uranüs ve Neptün'ün atmosferlerindeki amonyak seviyesinin azlığı. Bazı uzmanlara göre bu gezegenlerdeki diğer bileşenlerin ölçümlerine dayanarak buz devlerinde daha fazla amonyak bulunması gerekiyor. Ancak durum böyle değil. Dev gezegenler Güneşi oluşturan gazdan oluştu. Ancak görece daha az gaz formunda hidrojen ve helyum toplayabildiler. Bu gezegenler bu süreçte Güneş diskinde bulunan bazı katı maddelerce zengin hale geldiler. Su buzu, metan, amonyak ve kayalar. Jüpiter'de metandaki karbonla amonyaktaki azotun oranları Güneş'teki oranlarla aynı. Uranüs ve Neptün Jüpiter'den daha uzak ve dolayısıyla daha soğuk olduğu için bu oranın Güneş'te olduğu gibi kalmasını bekliyoruz. Ancak böyle değil. Uranüs ve Neptün atmosferlerinde çok az amonyak bulunuyor. Her iki buz devinde de gezegenleri oluşturan ilkel bulutta bulunan metan gibi elementler bolca bulunurken amonyağın az bulunması bilim insanlarını araştırmaya itti. Onlara göre bu konu Güneş sistemindeki dev gezegenlerin ve dolayısıyla Güneş sisteminin nasıl oluştuğunu anlamak için önemli bir adım. Dev gezegenlerde keşfedilen çok çeşitli kimyasal bileşikler yok. Çünkü bunların büyük bir çoğunluğu kayaç formda gezegenlerin derinliklerinde bulunuyor. Hawaii'deki Gemini Kuzey Teleskobu'ndan alınan kızılötesi Uranüs verileri gözlerin yeniden bu konuya çevrilmesini sağladı.
Bir ekip ışığın tayfını aldı ve buz devinin üst bulutlarında çürük yumurta gibi kokan hidrojen sülfürü keşfetti. Bu aynı zamanda düşük miktardaki amonyak bolluğunu da doğruladı. Gerçekten de Uranüs'ün üst bulut katmanlarında hidrojen sülfürün varlığı Jüpiter ve Satürn'deki duruma zıtlık oluşturuyordu. Bu gezegenlerde renksiz ve kötü kokan bu bileşikten neredeyse hiç bulunmuyor. Akla ilk gelen düşünce bu gezegenlerin bu şekilde oluşmuş olabileceği. Ancak bilim insanları bu durumun gerçekten böyle olup olmadığını sorguluyor. Bu noktada araştırmacılar neden Jüpiter ve Satürn'ün üst bulutlarının çoğunlukla amonyak buzundan ve Uranüs'ün bulutlarının temel olarak hidrojen sülfürden oluştuğunu araştırmaya başladı. Geçtiğimiz sene bir başka ekip radyo teleskop gözlemleriyle Uranüs'teki düşük amonyak bolluğunu ölçtü. Bu gelişme araştırmacıları bu konuya daha da yoğunlaşmaya itti. Bilim insanlarının bu konuda eleyebildiği ilk şey Uranüs ve Neptün normal seviyelerde amonyak içerirken Jüpiter ve Satürn'ün normalden fazla seviyede amonyak içeriyor olabileceği önerisiydi. Juno uzay aracı sayesinde gördüklerimize göre Jüpiter'deki amonyak bolluğu farklı yerlerde düşük olabilir. Normal bir amonyak bolluğu seviyesi görebilmek için Jüpiter atmosferinin daha derin katmanlarını inceleyebilmemiz gerekir. Bu gerçekten de çığır açan bir gelişme oldu. Juno gözlemleri gaz devindeki amonyak bolluğunun yüksek olduğunu gösterdi. Ancak bu amonyak gezegenin derinliklerinde bulunuyor olabilir. Juno'nun bilim ekibi bu sonucun donmuş su içerisinde bulunan sıvı amonyaklı suyun varlığı nedeniyle olabileceğini ortaya attı. Jüpiter'in şiddetli kasırgaları sonucunda oluşan bu yapılar amonyakça zengin dolu tanelerine benziyor. Bilim insanlarına göre bunlar su buzu kristallerinin Jüpiter'in su bulutlarının yirmi beş kilometre kadar üzerine çıkmasıyla oluşuyor. Buz daha sonra amonyak buharıyla karşılaşınca bu yükseklikte sıcaklığın çok düşük olmasına rağmen eriyor. Amonyak buharının su buzu kristallerini bu kadar düşük sıcaklığa rağmen eritebilmesini dolu tanesine benzer yapıların oluşmasını sağlıyor. Jüpiter'in atmosferindeki değişen amonyak yoğunluğunu bu şekilde açıklıyorlar. Bunun nedeni bu yapıların aşağı düşerek bir kilograma kadar amonyak toplayabilmesi. Bu sayede atmosferin derinliklerine kadar iniyorlar ve derin bulut katmanları nedeniyle tespit edilemiyorlar. Bilim insanları aynı zamanda Jüpiter'de çok kısa şimşekler tespit etti. Bu şimşekler dolu tanelerinin oluştuğu katmandan kaynaklanıyor ve sıcaklık bu bölgede eksi yetmiş santigrat derece. Dolu taneleri şimşeklerin oluşması için gereken sıvı suyun varlığını açıklayabilecek tek süreç. Dolu taneleri modelini alıp Uranüs ve Neptün'e uyarlarsak, Uranüs ve Neptün'ün de beklenen amonyak seviyelerine sahip olduğu ortaya çıkabilir. Yani gaz beklenen bölgeden daha aşağıda bulunabilir. Bulutların altında yer alıyor olduğu için de çok miktarda amonyak tespit edemiyor olabiliriz. Uranüs ve Neptün'ün diskte amonyak bulunmayan bir bölgede oluştuğu düşünülmüyor. Yani Uranüs ve Neptün'de amonyak gizlenmiş durumda ve bu buz devleri çok soğuk oldukları için amonyak da çok derinde.
Bu nedenle günümüz ekipmanlarıyla bunları tespit edemiyoruz. Ve bu teori şu an için kabul görüyor. Paradoksun bu bölümlük sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve daha birçok içerik için kanalı takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, bilimle kalın.